Ne yaptın Sonya? Bitirdin mi?
Evet efendim, dosyalar hazır. Çıktı alıp hemen size getiririm.
Tamam.
Efendim, bir şey diyeyim mi?
Hı, evet dinliyorum.
Efendim, çok iyi görünüyorsunuz. Takım elbise size çok yakışıyor. Eminim Kinza abla bunu size tekrar tekrar söylüyordur. Özür dilerim, biliyorum. Yine çenemi tutamadım. Ama ne yalan söyleyeyim, böyle gerçekten çok iyi görünüyorsunuz. Ya da ben sizi beğendiğim için. Ee, özür dilerim, giyim tarzınız demek istemiştim.
Ha, önemli değil.
Efendim, bana gerçekten kızmadınız değil mi?
Kızmadım.
<laughs> Çok iyisiniz. Efendim, ben size bir hediye aldım. Belki tercih ettiğiniz bir marka değil. Siz böyle parfümler kullanmıyorsunuzdur ama içimden bir şey almak geldi, bunu aldım.
Niye zahmet ettin? Hiç gereği yoktu.
Siz bana iş verdiniz efendim, bana güvendiniz. Ben de sizin için her zaman duacı olacağım. Lütfen bu hediyeyi kabul edin. Eğer aa, geri çevirirseniz bu beni çok üzer.
Felak abla acele et lütfen. Kinza abla çok sinirli. Saat kaç oldu? Çay hala hazır değil.
Çay hazır sayılır.
Abla servis aracında bir şey yok. Sadece çay götüremem.
Tabakları koymayı unuttum. Sen hallediver Şehnaz.
Tamam.
Çayları koyuyorum.
Yüzün alal olmuş abla. Sen iyisin değil mi?
Evet ben iyiyim. Bir şeyim yok. Çayları da al.
Ateşin var mı? Hasta gibisin sanki.
İyiyim ben.
Sizleri görmeyeli uzun zaman oldu. Çocuklar nasıl?
Ramşa, Ali ikisi de iyi.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Kim bu Kinza?
Aa, Felak bu işte. Sana söyledim ya.
Aa evet evet. Nasılsın Felak?
İyiyim. Siz nasıl? Ah.
Aptallığın bu kadarı cidden çok fazla. Birini görünce elin ayağın titriyor. Bir çay bile koyamıyorsun. Git sen. Servisi ben yaparım. Git Ramşa'ya bak sen hadi.
Gelmişken Ramşa'yı da göreyim. Uzun zaman oldu.
Uyandığında gelmesini söylerim. Sabah okula yollamadım, biraz ateşi vardı.
Tamam.
Biliyor musun? Senin bu zavallı eltin bana çok saf biri gibi geldi. Sen onu resmen azarladın ama o ağzını bile açmadı.
Sen öyle göründüğüne bakma. İlgisi yok. Timur'u avcunun içine almak için her yolu denedi. Fakir bir akrabam diye onu buraya getirdim. Ona bu evde yer verdim. Ama o tamamen kontrolden çıktı. Ah, ben de Timur'la konuştum. Boşanma evrakını hazırla, onu bir an önce gönder buradan dedim.
Ya peki sonra ne yapacaksın?
Ne gibi?
Timur için uygun bir kız bulacaksın mutlaka, değil mi? Şaşırmış gibi bakma. Er veya geç Timur'u yine evlendirmek isteyeceksin. Bunu da muhtemelen yüksek standarda sahip bir ailenin kızıyla yapacaksın. Peki sonra ne olacağını düşündün mü hiç? O kız ona baskı yapmana izin verir mi? Muhtemelen ilk günden Timur'u kontrolü altına alacak. Ondan ayrı bir eve çıkmayı talep edecek, şirketten hisse bile isteyebilir.
Ne demek istiyorsun?
Aptallık etme, bence şanslısın. Bu ezik fakir kızı gelin getirmekle en doğrusunu yaptın. Sürekli senin idaren altında. Timur gibi bir adamı kontrol etmeyi hayal bile edemeyecek biri. Dahası istediğin zaman ona sert yüzünü gösterebilir, istediğin zaman da yüreğini okşayabilirsin. Böylece her ikisini de kontrol ediyor olacaksın.
Efendim, çok iyi görünüyorsunuz. Takım elbise size çok yakışıyor. Eminim Kinza abla bunu size tekrar tekrar söylüyordur.
Kusura bakma. Geç kaldığım için üzgünüm. Bunlar senin.
Hayır hayır, sorun değil. Teşekkür ederim.
Benim için zevkti. Bekle, bir fotoğraf çekelim. Şimdi söyle bana. Çiçekler mi daha güzel yoksa senin bu gülen yüzün mü?
<laughs> Tabii ki çiçekler.
Hiç de bile. Çünkü bu resimde görüldüğü gibi güzel yüzünün yanında bütün çiçekler solgun kalır.
Asım, ne oldu sana böyle, neler söylüyorsun?
Hayır, gerçekten kendine bir bak. Sen çok değişmişsin. Yerinde ve güzel konuşmayı ve de güzel giyinmeyi öğrenmişsin. Etkilendim.
Tamam yeter, uzatmayalım.
Ne demek bu şimdi?
Şu demek, beni buraya sadece lafla karnımı doyurmak için mi getirdin?
Hayır, sen ne istersen onu yeriz. Ama önce sen söyle, hangi meyve suyunu tercih edersin?
Hmm, benim tercihim portakal suyu.
Tamam, önce iki portakal suyu söyleyelim.
Anlatsana Asım, aha, hayat nasıl, neler yapıyorsun, işlerin nasıl gidiyor?
Ah, yeni bir işe başladım. Neyim var neyim yok hepsini bu işe yatırdım. Gerisi Allah'a kalmış.
Bu kadar hediye almana ne gerek vardı yenge?
Herkes için bir şeyler aldım. Sana almadan olur mu?
Beni mi görmek istedin yenge?
İrem istedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.